ATARÜZGAR ÖZSEYMEN'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosunda karşınızdayım. Bugün Nulls Brawl oyununa girdim. Herkesin bildiği zaten. Dur arkadaşlar, şöyle şöyle müzikleri falan bir kapatayım. Bugün oyundaki en iyi 20 kostümü sıralayacağız. Hemen arkadaşlar söyleyeyim, oyunda neden onu son sıraya koydum. Hepsini de tek tek açıklayacağım. Hepsinin nedenini tek tek söyleyeceğim. Arkadaşlar, ben oyundaki en iyi kostümlerin arasından çok ilginç bir şekilde söylüyorum ki Ender değil de Süper Ender kostüm Balon Seni.
My balloon!
Evet. Yani kötü bir kostüm değil. Yani hatta kötüler listesi yapsa kötüler listesini şey yapmam yani. Almam bile.
This could get dangerous.
Güzel bir kostüm. Ne tatlı bir kostüm, şirin bir kostüm. Sevmeyen yok.
Let's go!
Geldik listemin 19. sırasına. Benim listemin 19. sırasında gizemli kostüm var. Listemin 19. sırasında arkadaşlar Küslü Mike kostüm var. Bu neden biliyor musunuz? Şimdi eskiden
Who wants some TNT?
yani bu kostüm eskiden kulüp puanıyla, kulüp jetonuyla falan filan satılıyordu. Şimdi artık kulüp jetonuyla falan, kulüpler falan oyundan kaldırılınca bu kulüpler olunca artık sonra neden yani kulüp jetonuyla falan satılmıyor? Oyun 199 elmas karşılığında alınıyor. Kostümün içerisinde mücevherle alınabiliyor falan. Normalde oyun içerisindeki dış görünüşü kostümü.
Yeah!
Geldim listemin 18. sırasına. Listemin 18. sırasına arkadaşlar ben Maymun Colt kostümünü koydum. Ajan Colt'u giyiyorum.
Brawn and beauty.
Bu arada Ajan Colt benim tabii ki o çok güzel bir kostüm.
Time for trouble.
Maymun Colt'la başlıyorum. Maymun Colt. Arkadaşlar, listemin 18. sırasına Maymun Colt'u aldım.
Too pretty for pain.
Çünkü sen kimsin yani bir kere? Mücadeleci Colt var orada. Yani kötü bir kostüm değil. Tabii ki. Hatta her şey çok güzel ama Colt'taki en iyi kostüm bence mücadeleci Colt.
Bullet storm!
Yani güzel daha nadir olan olsa mücadeleci Colt ya.
Bullet storm!
Nadirlik bakımından kesinlikle öne geçer arkadaşlar mücadeleci Colt, çünkü 4 yıllık kostüm.
Time to brawl!
Ama bu istider daha bir yıl bile olmamış olan bir kostüm. Listemin 17. sırasına bir Brawl Pass kostümünü koydum. Peki hangisini koydum?
Aranızdan birkaç kişi yorumlara yazsın bakalım. Hangi kostümü koymuş olabilirim? Listemin 17. sırasına arkadaşlar ben Kiro Pavlete kostümünü koydum.
You are going in my...
Çünkü kötü Colette var mesela. Kötü Colette var.
Can't get away from me!
Kötü Colette var. Sen nesin yani? Sen nesin yani? Ne zannediyorsun? Ama yine kötü değil bu arada. Sen kostümle yargı dağıtıyorsun benim. Sen hiç böyle falan. Ne? Çok iyi. Çok efsane bir kostüm bu arada. Sadece nereli?
Time to brawl!
Dış görünüşü bakın. Kiro Pavlet daha iyi mesela ondan. Kiro Pavlet daha iyi. Pavlet daha iyi. Listemin 16. sırasında bir hareketinde görelim Baykuş Shelly.
Let's do this!
Cadı Shelly de gelecek bu arada. Bugün onun spoilerını vereyim. Ama o ne zaman gelecek arkadaşlar? O gerçekten dış görünüşü efsane bir kostüm. Ama öteki Cadı Shelly kadar kadar cadı Shelly kadar işlememiş. Oyun içerisinde de böyle görünüyor.
Time to brawl!
Geldim listemin artık 15. sırasına. Listemin 15. sırasında biraz kızabileceğiniz bir kostüm var. Listemin 15. sırasında çizgi film Spike diyormuşum. Fake attı hocam. Çizgi film Spike değil. Nerede o kostüm, bulmaya çalışıyorum bir. Arkadaşlar. Bu arada çok fazla zaman kaybediyorum. Yani o kostümü bulamıyorum çünkü. Sesini duymuş olduğumuz fil dişi ise. Arkadaşlar eskiden çok gibi gibi ama önemli olan bu olduğu için fili falan da çok güzel bu arada. Neden bu kostümü koydum? Çünkü Çünkü aga üzgünüm yani.
Time to brawl.
Bunun önüne Neon Nita ile kırmızı burunlu Nita var. Geldim listemin 14. sırasına. Listemin 14. sırasında dansöz Shelly kostümü. Neden bu kadar çok Shelly'lerden gidiyorum? Arkadaşlar, onu da söyleyeceğim.
Let's do this.
Ama 13. sırada bir tane kostüm var ki o kostüm Shelly değil. Cadı Shelly de gelecek bize. Ama çok çok üstün yani. Yani çok üstün. Yani birinci sıraya koyar mıyım? Koymayacağım. Bakacağız yani. Belki koymayabilirim.
Yeah!
Belki birinci sırada çok iyi bir kostüm olabilir. Arkadaşlar ben biliyorum da söylemeyeceğim size.
Let's go get him. Let's go get him.
Söylemeyeceğim yani, söylemeyeceğim. Neden söyleyeyim? Listemin geldik 12. sırası mı? 13. sırası. Listemin 13. sırasında arkadaşlar
You got wrecked. It's go time.
Zeus Brock.
It's go time.
Çünkü Aslan Dansçısı Brock var yani. Bu ne yapabilir ki en fazla? Evet, böyle baktığımız zaman şimdi aşırı mükemmel bir kostüm gibi.
Oh yeah, turning up the boss. Let's do this.
Yani efsane bir kostüm.
Baby.
Ama üzgünüm yani Aslan Dansçısı Brock'u yani normal oyundan Zeus Brock alacağına girsin.
Let's go get him.
Buradan Aslan Dansçısı Brock alırsın. Zeus Brock da alabilirsin bu arada. Geldim listemin 12. sırasına. Listemin 12. sırasında Barbar Kral bu kostümü bayağı üstte koydum.
Yo, I'm in charge.
Yani bayağı bayağı üstte. 21'in ilk 12'sine girdi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Efektlerinde pek değişiklik yok. Birazcık değişiklik var ama önemli efektleri dış görünüş. Kostüm çok güzel bir kostüm. Dış görünüşte böyle.
Time to brawl.
Geldim listemin artık 10 kaçıncı? 11. sırasına. Listemin 11. sırasında arkadaşlar
Let's go!
Beyaz Kurt Leon. Beyaz Kurt Leon'u Baykuş Shelly'den daha üstte koydum ama Kurt Adam Leon'u Cadı Shelly'nin daha üstte koydum bilmiyorum.
What's this?
Beyaz Kurt Leon çok güzel bir kostüm zaten. Ama efektten bahsetmiyorum bile, dış görünüşü.
Let's go!
Artık listemin geldi 11. sırasına sanırım. Aa, 10. sırası, 10. sırası tamam. Arkadaşlar listemin 10. sırasında Odin Kurdele'si kostümü.
Bu arada bu gösterdiğim ödül oyuna daha gelmedi, yani normal oyundan almaya çalışanlar alamaz. Bunu sadece Nulls Brawl'dayken daha oyuna gelmeyen kostümlerin efsane bir kostüm arkadaşlar. Dış görünüşü böyle hemen çıkıyor.
Let's go!
Listemin artık ilk onu bitti.
Build and brawl!
Listemin 9. sırasına. Listemin 9. sırasında var demin bu. Geldim listemin 8. sırasında. Listemin 8.
El Primo is here.
Tam da yanımda duruyor işte. Ne
Showtime.
Oyun içerisinde görüntüsü öyle.
Punch, punch, punch.
Hemen çıktım. Geldim artık listemin 8. sırasını koymuştum.
Let's go!
Sanırım öyle. Listemin 7. sırasında arkadaşlar ben spoilerını vermiş olduğum bir kostümü koyacağım. Spoilerını vermiş olduğum bu kostüm Aslan Avcısı Brock falan filan diyordum.
Gotta get that loot.
Yani
Time to move to the boombox groove.
Onun dış görünüşüne bak. Dış görünüşüne o da için ben Aslan Avcısı Brock ve Aslan Avcısı Brock kostümünü karar kılıyorum.
Feet to the boombox beat.
Listemin 7. sırasına geliyorum ve listemin 7. sırasındaki kostümünde arkadaşlar şu an kafam bayağı karıştı. Listemin 7. sırasındaki o kostümünde ben tabii ki de binbaşı Rosa olabileceğini iddia ediyorum. Fake attım, şaka attım, fake attım.
Hello, hello, hello.
Hiç önemli değil çünkü zaten.
Hemen çıktım arkadaşlar. Geldim artık listemin 6. sırasına. Listemin 6. sırasında karşınızda çok güzel bir kostüm var. Listemin 6. sırasında arkadaşlar ben ekranda görmüş olduğunuz
Destination Pain!
Neden hala Cadı Shelly gelmedi? Kurt Adam Leon gelmedi.
Veleno e dolore!
Bu arada arkadaşlar bu videoyu 3000 like istiyorum. Video çok uğraştırdı.
Veleno!
Böyle hemen çıktım.
We can do this!
Geldik artık listemizin 5. sırasıydı. Evet. Sanırım 5. sırasıydı. Listemin 5. sırasındaki kostüm arkadaşlar, ben bunu spoilerını vermiş olduğum çok uzun saatlerdir beklettiğim Kurt Adam Leon'u koydum.
Time to brawl! Let's go!
Oyun içerisinde görüntüleri falan böyle.
Let's go!
Geldim artık listemin dördüncü sırasına. Listemin ilk dördündeki kostüm arkadaşlar. Hemen söylemem lazım, bulmam lazım. Cadı Shelly. Artık efektlerine bakmayacağım. Dış görünüşü önemli. Dış görünüşüne baktım ve Cadı Shelly kostümünü geçiyorum. Geldim artık listemin 3. sırasına. Listemin 3. sırasına. Efektlerine bakmıyorum. Dış görünüşü önemli. Geldim listemin ikinci sırasına. Listemin ikinci sırasındaki kostüm 8 bit. Dış görünüşüne bakıp geçiyorum. Listemin birinci sırasındaki kostüm Virüs 8 bit arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Umarım eğlenmişsinizdir. Çok güzel bir liste videosu oldu. Mücadeleci Colt kostümünü alamadım bugünlük maalesef. Neyse. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Oruçlarınız mübarek olsun. Umarım sahura kalkmışsınızdır. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay.